Selam, ben BatuhanG. Bugün Roblox'ta mobilde kullanabileceğiniz güzel bir exploit göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Onun haricinde ek desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca gelelim, açıklamalar kısmında size bir link verdim. Cryptic Exploit'e kendi web sitemden gidip ulaşabilirsiniz. En altta şurada yükleme butonu var. Buna bir kez tıklarsanız reklamdan sonra sizi indirme linkine aktaracak. A P K olarak dosyayı hızlıca indirdim. Emülatör olarak Mumu kullanıyorum. Onunla alakalı detaylı bir video paylaştım. Nasıl kullanabileceğiniz, hangi ayarları açmanız lazım gibi şeylerden bahsettim. O videoyu izleyin, dilerseniz BlueStacks falan da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Normal şartlarda Mumu'nun içerisinde web siteme gidip A P K'yı öyle de indirebilirsiniz. Ama ben bilgisayarda indirip buradan açmayı tercih ediyorum. Daha hızlı oluyor. Tamamen size kalmış o da. Cryptic'e bir kez tıkladım ve gördüğünüz gibi hızlıca geldi, Roblox kendi kendine kurulmaya başladı. Hızlıca yüklendi. Çok basit bir şekilde kurulum var. Sonraki aşamalara geçelim hemen. Hızlıca Roblox'un kendisini açtım. Roblox için bir V P N çalıştırabilirsiniz Mumu içerisinde ya da bilgisayarınızdaki V P N ona etki ediyorsa onu da sadece aktif tutabilirsiniz şu an. Ben de V P N açık. Buna izin ver dedik. Sonrasında ise şöyle solda geri butonu varmış. Ona bir kez basacağız. Burada geldik. Hesabınızı girebilirsiniz ya da yeni hesap oluşturabilirsiniz. Hesabınızı girerseniz kendi kişisel hesabınızla alakalı problem olur mu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden bir yorum yapmayacağım. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Ben buradan hemen hızlıca rastgele hesap açıyorum. Tıps tıps. Random bir hesap oluşturdum. Hesap yarat dedim. Hemen bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox'un kendisi açıldı. Şimdi hızlıca bir script deneyelim. Şöyle geldik Blox Fruits'e. Genel olarak hemen hemen çoğu script testini bu oyunda yapıyorum. Nedenini de önceki videoda falan bahsetmiştim zaten. Hemen gelelim oyunumuzu çalıştıralım. Böyle videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Kısa ve hızlı bir şekilde nasıl kullanabileceğinizi göstermek istedim. Detaylara girip kafanızı şişirmeyeceğim. Evet, oyun açıldı. Çok gürültülü. Gerçekten muazzam bir gürültüye sahip şu an. Üşendim direkt olarak oradan ses ayarlarını bulmaya. O yüzden buradan da kapattım. Her neyse, şu an bir key sistemi açıldı gördüğünüz gibi. Hemen gidip key alalım. Burada get key link var gördüğünüz gibi. Buna bir kez tıklamanız key almak için yeterli olması lazım. Tıkladım, bir dakika çalışıyor mu diye. Tamam, şu an kopyalamış olmam lazım mantıken. Hızlıca geldik, Chrome'umuzu açalım. Key alma kısmı kopyalanmış. Gördüğünüz gibi hızlıca gelelim, buradan aşağı ineceğiz. Gördüğünüz gibi ilk checkpoint'e geldik. Buradan devam et dedik. Reklam olması lazım. Geri geldim, bir daha devam et dedim. Evet, reklammış. Bir daha devam et dedim. Gördüğünüz gibi bizi bir loot linki attı. Bu linkleri kırmak fazlasıyla basit. Bypass link kullanıyorum ben linklerin hepsini kırmak için. Siz de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Birkaç saniye içerisinde böyle hızlıca linkleri kırabiliyor. Açıklamalar kısmında link vermeyeceğim. Zaten domaini çok basit. Kendiniz direkt olarak girebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada geldi hızlıca. Burada open link diyorsunuz.
Bizi ana linkimize yönlendiriyor. Şu şekilde reklamı kapattıktan sonra bir daha open link dedik. Az önce bypass linkten denedim. Beni tekrar checkpoint bir aktardı. Bir de buradan deneyeceğim. Siz ikisini deneyin. Elbette bir çalışacaktır. Evet, bu çalıştı. Bypass City çalıştı. Tekrar bypass edelim. Son checkpoint'imize gelelim. Artık yoruldum şunlara geçmekten. Tekrar Loot Labs linkini aldım. Checkpoint ikide geldim. Bu sefer bypass City'ye. New link dedim. Şunu alalım, kopyalayalım bir daha. Yeniden link oluştur dedim. Geldim buraya C T R L V yaptım. Bypass link dedim. Reklamı kapattım. Bir daha bypass link dedim. Evet, bypasslanmış linki bir daha açalım. Reklamı attık, kapattık. Gel buraya, ikinci kez bizi Panda'ya aktardı. Panda'nın panı.
Ananın amı.
Tamam, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, diyor ki tebrik ederim diyor. Sonunda aldın ki hey linkin, linkin.
Amına koyayım.
Tamam, linkimi kopyaladım. Hızlıca tekrar Roblox'a geldim. Roblox kapanacak şimdi. Oo, kapanmadı. Normalde kapatıyordu kendi kendine. Her neyse, güzel. Empty yazıyor. Bunu silelim. İçine yapıştıralım key'imizi. Check key dedik. Tamamdır. Kabul etti ve şimdi gelelim oyuna. Hile yapmaya başlayalım. Fazla büyük bir menüye sahip. O yüzden biraz rahatsız edici olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında hızlıca gelelim. Buradaki diğer menüler hemen hemen diğer exploitlerle aynı mantıkla çalışıyor. Bir hub bölümü var. Ee, konsol bölümümüz, diğer şeyler buradaymış. Tamam, hemen gelelim hızlıca bir script çalıştıralım ama ondan önce gelelim bir oyuna girelim düzgün bir şekilde. Açıl açıl açıl. Embesil karakterim hazır, nazır ve aktif. Tamam. Geldim ve hemen hızlıca içine script yapıştırdım. Burada execute bölümü var. Buna basarsanız script execute olur. Clear bölümü var. Buna basarsanız buranın içerisindeki tüm yazılar silinir. Copy bölümü var. Buna basarsanız burada yazdığınız her şeyi kopyalamış olursunuz. Buna basarsanız kopyaladığınız şeyi yapıştırmış olursunuz. Buna basarsanız bununla aynı mantıkta. Bu da local script olarak, dosya olarak, class olarak kaydetmeyi sağlıyor. Execute butonuna bir kez bastım. Gördüğünüz gibi geldi. Key sistemiyle falan hiç uğraşmayacağım. Script gördüğünüz gibi geldi. Başka bir script daha çalıştırayım. Arda arda başka scriptler çalıştırmak iyi olmayabilir. Oyun donabilir, atabilir ama yine denemek istiyorum bunu. Problem olmuyor büyük ihtimal. Ama yine de söyleyeyim ben bunu. Atarsa şaşırmayın. Tamam, gördüğünüz gibi bu da geldi. Hemen hemen böyle de ek olarak gösterebileceğim aslında pek de fazla bir şey yok. Siz yine de kendi deneyimlerinizi yorumlar kısmına belirtin. İnsanlar da faydalanmış olur. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.